Meclis'te bütçe maratonu tüm hızıyla devam ederken tansiyon yine yükseldi. Genel kurul bu kez kadın milletvekillerinin söz düellosuna sahne oldu.
Taciz, tecavüze uğrayan kadınlara sahip çıkarken ses çıkaracaksınız. CHP'nin kadınlarının hepsine söylüyorum.
3 gün içinde de bu sapığı ihraç ettik. Şu anda da zaten tutuklu.
Amaçları kadın mı? Kadına saldırı mı?
Çığlık çığlığa bağırarak bir şeyi gerçekleştiremezsiniz.
Tartışmanın tarafları bu kez meclisin kadın milletvekilleriydi. Tuma Çelik'le Mensur Işık'ın adının karıştığı skandallar ve bazı belediyelerdeki taciz iddiaları genel kurulu karıştırdı.
Kendi arkadaşlarınız tecavüz etmiş, karısına vurmuş. Vurmuş. Bu evet.
Şiddet iddiası ile ilgili kim olursa olsun dedik. İçimizde dışımızda tam karşısındayız.
Ne diyorsunuz ki adı galiba Mensur'du. Yazık yani. Galiba Mensur, galiba.
Nadire Kadirova milletvekillerinin evinde ölü bulundu, ölü.
Eğer kendi milletvekillerimizle ilgili olarak da böyle bir konuyla alakalı dokunulmazlığın kaldırılması ile ilgili bir şey gelirse ben elimi kaldıracağım, oyumu vereceğim.
Genel kuruldaki tek tartışma bu değildi. Bütçe maratonu bugün de kaldığı yerden devam etti. CHP'li Ahmet Kaya, CHP iktidarında yapılan yatırımların listesini açınca yine söz düellosu yaşandı.
Şu gördüğünüz 15 metrelik liste Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkeye yaptığı fabrikalar, limanlar, sanayi tesislerinin listesidir. Alın okuyun ve iftira atmayın.
Biraz evvel bir şov izledik ama CHP'nin 80 yılda yaptığı kürsüden kendi sıralarına kadar geliyor ama AK Parti'nin yapmış olduğu hizmetler Edirne'den Kars'a kadar gidiyor.
Bu arada MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den HDP bir terör sorunudur, bölücülük yuvasıdır açıklaması geldi. Hukukun devreye girmesi gerektiğini söyleyen Bahçeli, HDP'nin kapısına açılmamak üzere kilit vurulmalıdır ifadesini kullandı. Selahattin Demirtaş davasına da işaret eden Bahçeli, 2021 yılında terörle ilgili tüm davaların sonuçlanması gerektiğini vurguladı.